Ne oldu? Savaşmak istemiyor musun benimle yoksa? Görmüyor musun sen beni? Hı? Fark etmiyor musun? Bak yukarıdayım bak. Ateş ettim. Gel. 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 Gel bak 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 sıkayım sana bak. Gel. Gel bak sıktım sana gel. Gel. Ama sen niye fark etmiyorsun beni? Bak komutanına şikayet ederim seni. Beyefendi bakar mısınız bu asker niye ateş etmiyor? Babacık sana tatlı tavuk yedirsin mi? Hı? Yedirmesin mi? Görünmezlik tavuğu mu bu? Sen niye görmüyorsun? Seni gerizekalı. Merhabalar beyefendi. Savaşalım mı? Beyefendi? Ne o? Yoksa ilk seferde ateş etmeyenlerden misin? Pardon ben savaşmak için gelmiştim ama yanlış mı geldim? Silahım var, asker kıyafetimi de giydim. Heh, çok güzel, sıkın. Oh, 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 oh. <sighs> Bak seni zorlamıyorum. Belki uzun süredir ateş etmemişsindir. Gerginsindir, olabilir. İstersen savaşın kaosunu daha iyi hissedebileceğimiz bir yere geçebiliriz. Bombaların havada uçuştuğu bir yer biliyorum. İstersen seni oraya götürebilirim. Ne dersin? Hadi boşalt içindeki mermileri. Hadi çekinme. Paylaşılmayan dert yük olur. İstersen ön savaşma olarak sağa sola sıkabiliriz ha, ısınana kadar. Ne dersin? Bu kurşun seni heyecanlandırıyor mu? Hadi ama kaçmayı bırak. Beyefendi gelir misiniz bir saniye? Silahlar var burada. Alabilirsiniz silahınız yoksa. Almayacak mısınız? Ben alıyorum peki. Belki roketimin tadına bakarsan fikrin değişir ha? <laughs> Lan dur, ne yapıyorsun? Taş mı attım da kalkıyorsun? Dur. Dur vuracağım seni. Dur orada. Dur. <laughs> Lan nasıl ölmüyorsun sen? Aha futbolcu pozu verdi. Dur. Tamam cevap verme tamam. Anladım tamam. Tamam tamam tamam. Tamam sus. Başka biri mi var yoksa? Prophet'ı mı vuracaksın? Neyim eksik benim ondan ha? Neyim? Hadi ama bak gördün beni gördün bak gördüm gözünle gördün beni. Gördün beni sık artık. Hadi. Vur, vur, vur. Lan hadi hadi. Lan hadi hadi artık ne yapayım dibindeyim görmüyor musun hadi. Oğlum dön dön bana bak bana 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 bak bana bak bak bak. Heh. Gebertin onları değil sen gebertici. Ha oh. Oh. Oh be. Babacık ağzını kurşunla doldursun mu? Hı? Hadi bakayım. Hadi. Aferin sana. İşte örnek asker. Siz çok mu seviyorsunuz birbirinizi? Ha? Sizi ayırayım mı ben? Ha? Ayırayım mı sizi ben? Oha.
Siktir, o da neydi?